Bodrum'da geçirdiği trafik kazasının ardından ölümden dönen ve ayağında kırık oluşan İbrahim Tatlıses ayakları sargılı şekilde sahneye çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bodrum'da İbrahim Tatlıses'in içinde bulunduğu V I P minibüs karşı yönden gelen kamyonla kafa kafaya çarpışmış, kazanın ardından şarampole yuvarlanan araçta sıkışan İbrahim Tatlıses ekiplerin uzun uğraşları sonucu kurtarılarak özel hastanede tedavi altına alınmıştı. Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses tedavi gördüğü hastaneden akşam saatlerinde ambulans ile ayrılarak bir eğlence mekanına geldi. İki ayağı da alçılı olarak sahneye çıkan İbrahim Tatlıses tekerlekli sandalyede şarkı söyledi. Konser öncesi sahnede konuşan Tatlıses, "Bugün başımızdan bir kaza geçti. Cenab-ı Hak meleklerini gönderdi. Arabamız dereye yuvarlanıyordu. Hiçbir zaman ayağımı size karşı uzatmadım. Doktorum böyle olacak dedi. Ben seyircime ayaklarımı uzatmam dedim. Affedin. Bugün başımızdan kötü bir kaza geçti. İdo ile kahvaltıya gidiyorduk. Kaza yaptık. Araba alev aldı. İdo bölgeden geçen araçları durdurarak yangın söndürme tüpü aldı. Ben arabanın içerisindeydim ve yangını söndürdü. Ben bu akşam seyircime söz verdim. Sahneye çıkacağım dedim. Evlatlarıma ve aileme teşekkür ederim. Polis, jandarma ve hastanemize de ayrıca teşekkür ederim. Bizimle çok ilgilendiler dedi. İbrahim Tatlıses'in taburcu olmadığı, konserden sonra hastaneye dönerek tedavisine devam edeceği belirtildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.